Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım bir ürünü inceleyeceğiz. Ürünleri AliExpress'ten aldım. Aldığım linkleri veririm size. Şöyle yapayım. İkisi de aynı ürün. Ee, ellerim biraz yağlı. Ee, bu ne derseniz manuel e, sulama zamanlayıcısı. Şunu şöyle koyayım, içini çıkartayım, ondan sonra teker teker anlatayım. Evet. Rusça koymuşlar bir de etiketi. Şu an için bu bizim işimize yaramıyor. Burada kullanım kitapçığı var. Bu da yine Rusça. Bunu da geçelim. Bu İngilizce. Evet, elektronik su zamanlayıcısı diyor. Buna bakalım sonra. Şimdi kutudan çıkartmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan başlayalım. Burası şöyle vidalı şekilde yapmışlar. Şurada bir contası var. İçerisine su girmiyor. Bu kısım demin membranını gördüğümüz kısım. Ee, tık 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 ayarlıyorsunuz. Frekans dediği e, kaç saatte bir devreye girsin sorusu. Mesela bir saatte bir, iki saatte, üç saatte, dört, altı, sekiz, on iki saatte bir devreye girsin derseniz veya günde bir defa devreye girsin derseniz yirmi dört saatte bir bu şekilde ayarlıyorsunuz. Runtime ise mesela yirmi dört saatte bir çalışma şeyi geldi, zamanı geldi. Kaç dakika boyunca çalışsın diyor. Bu dakika olarak e, yazmışlar. bir dakika, üç, beş, on, e, altmış dakika mesela. bir saat boyunca çalışsın diyorsanız mesela günde iki defa sulayacaksınız. O zaman on iki saatte bire alıyorsunuz. altmış dakika boyunca sula diyorsunuz. Bu şekilde durduğu zaman e, her on iki saatte bir altmış dakika sular ve kapatır. Bunu direkt şöyle on pozisyonuna getirdiğiniz zaman direkt açar.
Evet, bu bu şekilde. Şurada iki tane tırnak var. Bunu bastırıp birbirine doğru çektiğiniz zaman e, pil yuvası geliyor. üç A pille çalışıyormuş. Ben yanımda iki A pil getirmiştim. Onu aldığım zaman denerken tekrardan gösteririm size. Burası bu şekilde. Ee, bu pille beraber, yani kaliteli bir pil taktığınız zaman bir yıldan fazla gittiği söyleniyor. İçerisine su girmesin diye yağmurda yağışta bunu böyle sıktığınız zaman contaya sıkıştırıyor. Siz dışarıdan ayarları görebiliyorsunuz. Ee, ve içine su girmiyor. Şimdi içerisinden bir aparat çıkmıştı. Bu zaten biliyorsunuz e, hortum, takmatik hortum takmak için. Bunu içerisinde contası var. Contasını biraz daha oturtturalım. Bunu şu şekilde sıkıyorsunuz. Ondan sonra altına istediğiniz hortumu takıyorsunuz arkadaşlar. Yukarısı da yine bunu da parçalayalım, sökelim. Yukarısı da gördüğünüz gibi aslında e, vanayı açan parça bu. Yani şu an e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu kapalı olduğu için motor döndüğü zaman yandaki delik devreye geliyor ve suyu veriyor. Kaçırma olayına bakacağım. Kaçırıp kaçırmadığına bakacağız. Bunun içerisine bir de filtre koymuşlar. Lastik bir filtre. Ee, içerisine toz falan girmemesi için bence güzel olmuş. Evet, bu şekilde filtreden geçtikten sonra su karşı tarafa gidiyor. Bunu da bu şekilde sıkıca bağladığınız zaman, sıktığınız zaman herhangi bir su kaçırmaması gerekiyor. Mesela e, benim şuradaki girişim nasıl bir bakacağım. Eğer oluyorsa denemesini bir yapalım bakalım. Evet, şunu bir çıkartayım. Şurayı bir temizleyelim. Şunu sökerseniz şu şurayı oturtturursunuz. Ama tabii önce şunu takmamız lazım. Şununla beraber ondan sonra aşağıya sıkacağız. Bunu atlamayın arkadaşlar. Evet. Bunu buraya iyice sıktığımızı düşünürsek. Ondan sonra bunu da buraya takacağız.
Şu şekilde bir açalım suyu bakalım. Su gelecek mi? Evet, suyu açtım. Şu an su açık ve aşağıdan hiçbir şekilde su damlatmıyor. Herhangi bir su kaçağı yok. Şimdi pili taktıktan sonra e, bunu bir deneyeceğim. Denediğim zaman da ha, saati ayarlarsak çok bekleriz. Ama şu on off kısmına getirerek suyu akıp akmadığına bakacağız arkadaşlar. Şimdilik mola veriyoruz videoya. Evet arkadaşlar, demin pil almaya gitmiştim. Ee, pili taktım. Şöyle gördüğünüz gibi üç A pille çalışıyor. iki adet. Yani kaliteli bir marka takarsanız Duracell mesela bilindik kaliteli ürünlerdir. Bununla yaklaşık bir yıl e, gittiği söyleniyor. Şimdi e, vanayı çok az bir şey şöyle açacağım. Üstüme sıçramasın diye. E, şurası on iki saatte bir ayarlı ama şurası off ayarlı. Şimdi onu alalım bakalım ne olacak. Bu ses benim vanamdan geliyor. Şurada bir ışık yandı gördünüz. Kapak düştü. Nazar değdi arkadaşlar. Şimdi off yaptım. Hemen pat diye kesmiyor. Yavaş yavaş kesiyor. Ve e, verdiğiniz komutu yaptıktan sonra mesela kapat dedim. Suyu kapattı. Şurada ışık yanıyor. Aç dedim. Bakıyoruz. Suyu açtıktan sonra burada ışık yanacak. Evet. Tamamen açıldığı zaman, aç dediğiniz zaman tamamen açıldığı zaman ışık yanıyor. Kapat dediğiniz zaman tamamen kapattığında ışık yanıyor. Arkadaşlar bence çok güzel. Daha önce e, kullanan arkadaşlarım vardı. Ben onlara e, önerisi üzerine aldım bunu. Ben artık bahçemi bununla sulayacağım. İki tane aldım. AliExpress'ten aldım. yirmi, yaklaşık yirmi dört lira e, gümrük vergisi verdim. Ve gümrük K D V şey gümrük vergisi ödedim işte. yirmi dört liraydı iki tanesi için. Tavsiye ederim. Ee, aklınıza takılan sorular olursa sorarsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.
Gotta catch 'em all.